Herkese tekrardan merhaba dostlar. Ben Hakan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün benim kendi Minecraft serim olan Guard Survival'ın mod paketini sizlerle paylaşacağım dostlarım. Bugün bu mod paketinin hep birlikte kurulumunu yapacağız dostlar. Şurada görmüş olduğunuz linki ben size videonun açıklama kısmında vereceğim. Oradan rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Görmüş olduğunuz bu linkten direkt indire tıklarsanız dostlar böyle otomatik olarak indirecektir. İndirdikten sonra dostlar böyle masa üstüne aktardım. Elinize böyle bir zip dosyası gelecek ve zipin içinden de böyle bir klasör çıkacak. Şöyle zip'e girdim. Bakın burada böyle bir klasör karşınıza gelecek. İçinde ben kendim not ekledim hangi modların olduğuyla ilgili veya bu modların ne işe yaradığıyla ilgili. Hepsini teker teker yazdım sizler için. İndirdiniz. Bunu böyle aktardınız buraya şu şekilde. Bunu şimdi kurulumunu yapalım dostlar. Arama kısmına gelip çalıştır yazıyorum. Ve gelen yerden yüzde appdata yüzde yazıp tamama tıklıyorum. Daha sonra nokta Minecraft'a giriyorum. Ve buradan da dostlar mod klasörüne giriyorum. Ve indirmiş olduğum modları mod klasörünün içine atıyorum. İşlemimiz bu kadar. Tabi şu metin belgesini atmanıza bir anlamı yok. Onu silebilirsiniz. Modlarımızın kurulumu bu kadar dostlarım. Dostlarım isterseniz gelin bir de oyuna girelim ve modların kurulup kurulmadığına bakalım. Ve dostlar sonunda oyuna girdik. Böyle gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı olmadan modlarımız da yüklenmiş durumda. Bakın modlarımızın dosyaları falan hep buraya gelmiş. Bu köprü modumuz. Burada işte silah modumuz var. Lambaların olduğu mod var. Araba modumuz var. Yeni okların olduğu mod var. Easy Villages'la ilgili şeyler var. Yani herhangi bir sıkıntı olmadan gördüğünüz üzere modumuz yüklendi. Siz de benim bu verdiğim mod paketini indirerek oyunda çok hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz dostlarım. Ve böylelikle de videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur dostlarım. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.